Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Terraria'da nasıl e, mana potion, mana flower nasıl yapacağınızı göstereceğim. E, öncelikle Nature Gift sonunda e, <clears throat> e, bir çiçeğe ihtiyacınız var. Under Jungle'da bulunuyor. E, bu da son görünüşü. E, Merchant'tan Mana Potion ismindeki bunlardan almanız gerekiyor. Biraz fazla almışım. Ee, e, bir de bu e, şu masadan lazım. E, şunu da e, bu Goblin Tinkerer adındaki N P C'den alabilirsiniz. Burada Tinkerer's Workshop. Arkadaşlar, bu N P C e, Goblin baskınından sonra çıkıyor. E, ondan e, dokuz gold yirmi silver alabilirsiniz bu eşyayı. Evet, sonra bu masanın yanına gelip buradan mana flower'ınızı yapıyorsunuz. Peki bu mana flower ne işe yarıyor? E, bu Moon Lord'dan çıkan e, Last Prism adındaki şeyi şimdi bu hemen bitti. Çok mana yiyor bu. E, mana flower giyip e, bu mana potion'lardan biraz aldığınızda otomatik olarak içiyor. Çok mana yiyen eşyalarda kullanışlı. Kendinize, kendinize iyi bakın. Bye bye.